Daha popüler olan kardeşlerinin gölgesinde kalan, havalı, ulaşılabilir ama değeri çok az bilinen melez bir otomobil. Drag yarışlarında muscle car'ların korkulu rüyası. Bugün bir zamanların göz bebeği olan Mitsubishi Eclipse'den bahsedeceğiz. Eğer hazırsanız kemerleri takın, başlayalım. Evet arkadaşlar, videomuza geçmeden önce her zamanki gibi Crazy Tişört'ün bize gönderdiği tişörtleri şöyle göstermek istiyorum. Çok güzel tişörtler göndermiş yine Crazy Tişört bize. Şöyle Eclipse'li. Şöyle hemen hızlı hızlı geçeyim. Burada da var bir tane böyle. Baskıları aşırı kaliteli. Bize özel yapıldı bu arada, onu da söyleyeyim. Şöyle. Bir de tabii üstümdeki tamamen onların tasarımı olan bu tişört var. Bu güzel tişörtleri üç şanslı arkadaşımıza hediye edeceğim. Tek yapmanız gereken şey ise videonun altına güzel bir yorum yapıp videoyu beğenip kanalıma abone olmak. Crazy Tişört'e ait daha bunun gibi birçok tişörtü satın almak isterseniz de linkleri aşağı bıraktım. Oradan bir göz atabilirsiniz. O zaman videomuza devam edelim. yetmişler ve seksenlerin başında Chrysler Amerika'ya yakıt tasarruflu, ekonomik olan Mitsubishi'ler ithal ediyor ve bu otomobillere kendi logolarını koyarak satışa sunuyordu. Bunun karşılığında da Chrysler'dan hayli küçük bir şirket olan Mitsubishi gün geçtikçe daha büyük bir şirket haline geliyor ve para kazanmaya devam ediyordu. Bu satışlar sayesinde büyümeye devam eden Mitsubishi ise bir yandan satış yaparken bir yandan da kendi bayileri ve bağlantılarını kullanarak tek başına satış yapmak istiyordu. İşin içine aracı sokmak kar marjını bir hayli düşürüyordu. Ancak tek problem A B D'nin Japon yapımı binek otomobillerinin yıllık ithalatını sınırlamasıydı. Kısacası ülkeye sokabilecekleri otomobil sayısı önceden belirleniyordu. Mitsubishi Amerika'da tek başına otomobil satsa da istediği kadar satış yapamayacaktı. Satışlar devam ederken Mitsubishi ve Chrysler masaya oturdu ve bir anlaşmaya vardılar. Bu anlaşma sonucunda Mitsubishi, Chrysler'ın yardımıyla Amerika'da daha fazla otomobil üretecekti. Böylece iki şirket gümrük ve nakliyatla uğraşmadan müşterilere daha karlı bir satış gerçekleştirecekti. Zaten Chrysler uzun süredir Mitsubishi'den araba tedarik ediyordu. Bu ortaklık sonucunda bin dokuz yüz seksen beş yılında Diamond Star Motor doğdu. Ya da bir diğer adıyla D S M. Şirket adını her iki markanın da kendi logolarında paylaştığı sivri uçlu yıldızlardan aldı. Japon araçlarına uygulanan ithalat kısıtlamalarını aşmak için kurulan D S M adlı bu fabrika Amerika'da kuruldu. Fabrika başlangıçta üç farklı model üretti. Bunlar Mitsubishi Eclipse, Plymouth Laser ve Eagle Talon'dı. Aslında bu arabalar hemen hemen aynı otomobillerdi. Ufak tefek değişiklikleri saymazsak hepsine Eclipse diyebilirdik. Yani şimdinin Mitsubishi Colt'u ve Clio'su gibi düşünün.
Eclipse bin dokuz yüz seksen dokuz yılında ilk kez piyasaya çıktığında dört donanım seviyesiyle geldi. Ama bu paketler arasında en çok tercih edeceğiniz G T S ve G S X'ti. Çünkü bu canavarlar şimdiye kadarki en dayanıklı ve en iyi dört silindir motorlardan birisiyle çalışıyordu. dört G altmış üç. Bu motor Mitsubishi Lancer Evo'ya güç veren aynı turbo şarjı kullanan dört silindirli bir motordu. Bu motor sayesinde Eclipse modifiyecilerin elinde o dönemin en iyi tuning otomobilleri arasına girdi. Tabii Eclipse'in Evo ile paylaştığı tek şey sadece motoru değildi. G T S önden çekişliyken G S X'te dört tekerlekten çekiş sistemi vardı ve bu platform tamamen üçüncü nesil Evo'dan geliyordu. Mitsubishi aslında Eclipse'i adeta iki kapılı bir Evo olarak üretmişti. Peki insanlar bu dört çarpı dört sağlam bir yol tutuşuna sahip, sonuna kadar modifiye edilebilen turbo şarjlı iki kapılı kupe otomobille ne yaptılar? Tabii ki de drag pistine çıktılar. Amerika'da daha önce bu iki şeritli yapışkan asfaltlı yollarda her zaman Amerikan arabaları yarışırken bir anda Eclipse piyasaya atom bombası gibi geldi. Drag yarışçıları Eclipse'e ilk başlarda çok sıcak bakmasa da daha sonra bu otomobilin muscle car'lara karşı bir alternatif olabileceğini düşündüler. Daha sonra Eclipse drag yarışlarında daha fazla yaygınlaştı ve modifiye edilen araçlar pistlerde terör estirmeye başladı. bin dokuz yüz doksan beş yılına geldiğimizde ise ikinci nesil Eclipse tamamen yenilendi ve hepimizin bildiği en popüler şeklini aldı. Yeni Eclipse'in daha modern ve şık bir gövdesi vardı. Ayrıca dört G altmış üç motoru iki yüz on beygir güç üretiyordu. Eclipse ilerleyen yıllarda Ridge Racer, Gran Turismo, Forza ve tabii ki de Need for Speed gibi oyunlarda boy göstermeye ve tercih edilen bir otomobil olmaya başladı. Eclipse her ne kadar Civic ve Golf gibi daha ekonomik otomobillerle beraber Amerika tuning sektörünü ekonomi sınıfında domine eden otomobillerin içinde olsa da popülerliği dünyadaki tüm otomobil sektörünü etkileyen ve modifiye kültürünü canlandıran bir filmle daha da arttı. Bu film tabii ki de Hızlı ve Öfkeli'den başkası değildi. Hızlı ve Öfkeli yirmi iki Haziran iki bin birde piyasaya sürüldü. Paul Walker serinin ilk filminin ilk sahnesinde bir otoparkta doksan beş model bir Eclipse kullandı ve bu otomobili gören herkes neredeyse bir anda aşık oldu. Hemen ardından ekonomi sınıfı ufak bir kitle harici değeri çok bilinmeyen, yüzüne doğru düzgün bakılmayan bu otomobil ana akımda çok hızlı ve devasa bir yükselişle popüler hale geldi. Ayrıca Mitsubishi Eclipse, Supra, R X yedi ya da Skyline gibi değildi. Daha ucuz ve ulaşılabilirdi. Daha kolay ulaşabildikleri bu otomobilin en boş paketinden dolusuna kadar satın alan insanlar motor aksamına girmemiş olsalar bile araçların kaportasını Brian O'Connor'ın aracına benzeterek binmeye başladı.
Zaten hali hazırda Eclipse'i bilenler modifiye yaparak kullanıyordu. Kısacası Hızlı ve Öfkeli filmine kapılan insanlar bu otomobillere yaklaşık on yıl boyunca kaporta modifiyesi yaptı, altlarına ışıklar koydu ve devasa büyük kanatlar taktı. Artık Eclipse gerçekten de popüler bir araba haline gelmişti. Ayrıca iki bin dörtte Hızlı ve Öfkeli iki çıktığında bu sefer Eclipse Brian'ın değil ama kankası Roman'ın altındaydı ve ikinci filmde çok fazla sahnede yer alan bir otomobil oldu. Ancak Eclipse'in günümüze kadar daha fazla popüler olamamasının nedeni şirketlerin anlaşmazlıklarıydı. Hızlı ve Öfkeli sayesinde meşhur olan Mitsubishi Eclipse doksan beş modeldi. Az önce de dediğim gibi araba çok sevilmişti. Ancak film çıkmadan tam bir sene önce Mitsubishi Eclipse'i güncellemiş ve farklı bir kasayla satışa sunmuştu. Açıkçası bu otomobil diğerinin popülerliği yanında pek de çekici görülmedi. Tabii üçüncü nesil Eclipse'in sevilmeme nedeni biraz da film yüzündendi diyebiliriz. İşte tam bu dönemde Chrysler ve Mitsubishi aralarındaki ortaklığı sonlandırdı. Yani bu yeni üretilen otomobili D S M değil sadece Mitsubishi üretmişti. Ayrıca bu otomobilin gün geçtikçe çekiciliğini kaybetme nedenlerinden biri de eski gücünü kaybetmiş olmasıydı. Artık dört çarpı dört değildi. Üzerinde dört G altmış üç motoru yoktu. V altı iki yüz on beygirlik dört G altmış üçe benzer bir motor vardı. Ancak maalesef onun gibi modifiye edilemiyordu. Ayrıca üçüncü neslin süspansiyonlarını daha yumuşak ve konforlu olacak şekilde üretmişlerdi. E tabi bu durumda hız için bir dezavantajdı. Yani performans odaklı, turbo şarjlı, dört tekerlekten çekişli bir Mitsubishi istiyorsanız gidip bir tane iki bin üç model Evo almanız gerekiyordu. Mitsubishi bilmeden büyük bir yanlış yapmıştı ve bu yanlış aracın popülerliğini gün geçtikçe düşürmeye devam etti. iki bin altı yılında gelen dördüncü nesil Eclipse iki bin on iki yılına kadar satmaya devam etti. Araç daha modern bir tasarıma ve daha fazla teknolojik özelliklere sahipti. Bu dönemde Eclipse daha genç sürücüler için sportif ve agresif üretilmişti. Ayrıca ikinci nesilden ilham alınmış bir tarzı vardı. Bu yeni tasarımın en güçlü motoru iki nokta dört litre iki yüz altmış üç beygir ya da iki yüz altmış beş beygirlik üç nokta sekiz litre V altı sunuyordu. Her ne kadar bu otomobile kendini adamış bir takipçi kitlesi olsa da daha fazla dayanamayan otomobil üretiminin son yılında sadece bin yüz yetmiş üç adet satarak yollara veda etti. Ancak aradan tam dört yıl geçtikten sonra Eclipse'in tekrar piyasaya çıkartılacağı konuşulmaya başlandı. İnsanlar heyecanlandı ve sağlam bir spor otomobilin tekrar piyasaya çıkacağını düşündü. Ama maalesef ki iki bin on yedi yılında Mitsubishi tüm hayranlarını ve herkesi ters köşe yaparak Eclipse'i bir crossover S U V olarak çıkardı. Halen üretimde ve satışta olan yeni Eclipse S U V şu anki hayatına eskisinden çok farklı bir şekilde devam ediyor. Supra, R X yedi, Skyline gibi arabaların arasında konuşulmayı başaran bu otomobil yirmi üç yıllık üretim süresi boyunca birçok başarıya imza attı. Eclipse şu anda sadece bir spor otomobil değil, aynı zamanda kült ve ikon haline gelmiş bir otomobil.
Keşke her şeyi tadında bırakıp bir S U V çıkartmamış olsalardı. Bence çok daha güzel olurdu diye düşünüyorum. O zaman bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Aklınızda bu tarz video fikirleri varsa onları da yorumlarda belirtin ki ben de bir göz atayım. Ayrıca Crazy Tişört'ün linklerine de göz atmayı unutmayın. O zaman haftaya görüşmek üzere.